Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ölümün bin türlü halini izleyeceğiz. Lütfen abone olup desteklemeyi unutmayınız. Kanalda yeniyim. Şimdi videomuza geçelim. Çok sersem insanlar ve bir o kadar da aptallar var. İzleyelim.
Sporcular başarının tüm getirilerinden zevk alır. Ancak ün ve servet onları hedef yapar. Jerome yıldız bir futbolcu. Cindy ellerini üzerinden çekmeyen kız.
Hadi eve girelim.
Jersey avcısı olarak bilinir. Bir gece önce Jerome'un bölümüne girmek için fedaiye rüşvet verdi. Jerome için o başka bir eğlenceydi. Ama uyuduğu sırada Cindy evi gezmeye başladı. Belki de bu sezon yaşadığı beyin sarsıntısı yüzünden. Çünkü Jerome uyandığında Cindy ile geçirdiği geceyi hatırlamadı. Jerome birçok profesyonel sporcu gibi evinde çok miktarda para ve silah bulunduruyordu.
Biz rock yıldızları gibiyiz. Üstümüzde çok para oluyor. Bu yüzden kendimizi korumak için silah da bulunduruyoruz. Ben birini üst kata, birini alt kata, diğerini bodruma koyarım. Bir şey olursa bilinmeyen yerden silahımı çıkartırım.
Günaydın tatlım. Kahvaltı hazırlıyorum. Çörekleri fırına
Peki kız neden ölmüş olabilir? Adam vurmadı ama sadece izleyin. Çok komik gerçekten. Ölümü çok komik.
koymak üzereydim.
Hayır. Evet, ölümün bin yolu hayranları. Oyun zamanı. Jerome neden fırını kullanmasını istemiyor? Cevaplar A. Gaz kaçağı. B. Çamaşırlarını orada kurutuyor veya C.
Ama C şıkkı, C. Bang.
Silahını sakladığı yer.
Headshot. Tam kafadan.
Tabanca fırına yerleştirilip fırın 125 dereceye ayarlanmış. Metal inanılmaz bir ısı iletkenidir. Bu iletkenlik sayesinde silahın mermilerinin içindeki sıcaklık da 125 dereceye ulaştı. Merminin içindeki barut sıcaklık yüzünden tutuştu ve merminin ateşlenmesine neden oldu.
Headshot çekti.
Ölüm nedenini bulmak için beyin cerrahı olmanıza gerek yok.
Günaydın tatlım. Kahvaltı hazırlıyorum.
Jerome, neden fırına bir silah sakladın?
Ölmenin yolu 275. Herhangi bir silah günü.
Herhangi bir silah.
Az sonra.
Bu seferki arkadaşımız bir köpek hırsızı. Ama başına gelecekleri izleyin. Çok komik gerçekten. Ne kadar avanak olduğunu izleyin.
Köpek adamı ısırıyor, adam nalları dikiyor.
Ana kodumun malı.
Sınırı.
Bu da aç kalarak hapishaneden kaçan bir Pakistanlı ve sonrasında yemek yerken ölüyor. Gerçekten izleyin.
Abdül, Pakistan'da bir polis karakolunu havaya uçuran soğukkanlı bir katildi. Yakalandı, ömür boyu hapse mahkum edildi. Ve hapishanedeki bu cehennem çukuruna bırakıldı. Suçunu ve hapishanenin şartlarını göz önüne alarak kaçmadığı sürece hayatının kısa olacağı kesin. Abdül bir plan yaptı. Açlık grevine başladı ve parmaklıkların arasından geçmeye yetecek kadar kilo verdi. 2 ay boyunca beli epey inceldi ve kaçmasını sağlayacak kadar kilo verdi. Kaçışından bir saat sonra işbirlikçi kardeşlerinin kollarına geri döndü.
Abdül, sonun çok kötü dostum Yaşar.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim. Şu anda bir deve yiyebilirim.
Abdül, Sahra çölünü geçen bir deve kadar acıkmıştı ve gözü doymak bilmiyordu.
Ye Abdül, ye. Ye Abdül. Ah.
Fakat Abdül'ün bilmediği şey aç bir adamın yapabileceği en kötü şeydi. Çok hızlı ve çok fazla yedi.
Abdül yemek yemeden öldü.
Böyle yerse yeniden beslenme sendromu denilen şeyle karşılaşabilir.
Açlık çekerken ve özellikle de aşırı açlıktan sonra yiyecekleri çok yavaş bir şekilde yemek zorunludur. Aksi halde vücut yağ metabolizmasından karbonhidrat metabolizmasına çok hızlı bir şekilde geçecektir. Bu hızlı değişim kırmızı kan hücrelerinin oksijen taşıma yeteneğini tahrip eder.
Yani alyuvarları patlatıyor.
Böylece organlarının bozulmasına ve ölüme neden olur.
Abdül kaderinden kaçabileceğini ve özgürlüğü bulabileceğini düşünen kötü bir adamdı.
Headshot Abdül.
Kader onu mutluluğunda yakaladı.
Ölmenin yolu 646, Eşarp 100.
Adamla hala yemek yiyor amına koyayım.
Tarih 10 Şubat 2006. Yer Little Rock, Arkansas.
Little Rock şaka.
Vic'e merhaba deyin.
İşte gerizekalı köpek hırsızı.
Namı diğer dünyanın pisliği. Vic yasa dışı köpek dövüşünün çirkin dünyasında yaşadı. Geldiği bu köpek kulübesinde onu büyük bir ödül bekliyordu. Michael adında bir pitbull. Çenesinin ısırma gücüyle Michael dört ayak üzerinde bir ölüm makinesiydi. Vic'in tek yapması gereken onu çalmaktı.
Barınaktaki köpeklerin %45'ini hapsedilerek yetiştirilmiş pitbullar oluşturuyor. Dövüşte kullanılan pitbullar saldırgan olarak yetiştirilir. Zincirleri boynuna ağırlık verecek şekilde bağlayıp koşu bandına koyacaklar. Ve hatta onlara steroid enjekte edecekler.
Köpeği bayıltarak çalmaya çalışıyor. Direkt kafesi açmıyor ama şans eseri gelen güvenlik görevlisi onu da bayıltıyor ama sonra köpek uyanıyor. İzleyelim.
Vic roket bilimci değildi ama bir katille kafese girmeyecek kadar akıllıydı. Bu yüzden Michael'ı sakinleştirici bir silahla bayıltacaktı.
Kilit hızlı bir şekilde açılınca Vic kısa sürede yolda olacaktı. Ancak tembel bir güvenlik görevlisi gelip uyumaya başladı. Vic gizlice girebilirdi ama Michael çok önemli bir avdı. Vic bunu haftalardır planlıyordu. Muhafız ayrılıncaya kadar beklemeye karar verdi. Bir saat sonra gardiyan uyandı ve devriyesini attı. Vic kapıyı açık bırakmamalıydı.
Hey!
İkinci bir sakinleştirici dart onu da halletti. Ancak gardiyan kafesin önüne düştü, kapıyı kapattı. Bilinçsiz muhafızı geri itemeden önce Michael'ın zoraki uykusu sona ermişti ve çok aç uyanmıştı.
Bir pitbull inanılmaz bir güçle ısırır. Aslında
Çenesi bir ton diyorlar ama bilmiyorum ne kadar bastığını. Test edildi mi bilmiyoruz.
boynunuza saldırabilir ve nefes borunuzu ezebilir. Ve ciğerlerinize hava gitmemesine neden olabilir.
Tam deldi vallahi.
Arterden akan kan ciğerlere dolar ve kanama devam ettiği için kendi kanınızda boğulursunuz.
Michael sadece biraz sevgi ve şefkat isteyen bir köpekti. Vic bir kafese ait bir hayvan. Michael ve Vic. Biri insanın en iyi arkadaşıydı. Diğeri ise çukurların.
Ölmenin yolu 174.
174.
Köpekle gelen ölüm.
Az sonra
Az konuşun, çok toplayın.
Bu mahkumlar kaçmayı başarıyor ama olaylar tam ters düşüyor. İzleyelim.
büyük çeteler sürükleyici olabilir. Zincirli çete üyelerinin geçmişte kaldığını sanıyorsanız yanılıyorsunuz.
Beni sınama Simons.
Çünkü onlar Maricopa, Arizona'da yaşıyorlar.
Az konuşup çok toplayın.
Mac ve Billy bir dizi şiddetli soygun için 30 yıl ceza almışlardı. Bu zincirli çete üyesi olayı kaçmak için bir fırsattı.
Bir sonraki araba gelip durduğu zaman bu kaçış biletimiz olacak.
Zincirli mahkumların birkaç eyalette çoğunlukla
30 yıl biter mi be? Yat anam yat, ekmek elden su gölden.
güneyde tekrar gündeme geldiklerini görüyoruz. Ancak zincirli mahkumlar her zaman sorunlu olmuştur. En başından beri önemli sayıda kaçış yaşanmıştır. Ayrıca çok sert muamelelere karşı hassastırlar ve utanç verici yanı ise çoğu kişi için tartışmalı bir durumdur.
Bugün Şans adındaki kararsız kadın Mac ve Billy'nin yanında görünüyordu.
Yerime bakar mısın?
Tamam.
Gardiyanlardan biri tuvaletini yapmaya giderken yola çıkan kamyoneti gördüler. Bu bekledikleri bir fırsattı.
Dur işareti ihtiyaç duydukları tek şeydi. Zincirli mahkumlar yola çıktı. Sürücü kulakları tırmalayan bir folk müziği dinlerken hiçbir şey duymadı ya da fark etmedi.
Kop, kop. Evet. Sürüne sürüne.
Ama sonra şans kaprisli bir hale büründü. Mac ve Billy'e
Sürüne sürüne kaçıyorlar cezaevinden.
ölümcül bir sürüklenme tattırmak için harekete geçti.
Sürüklenirken derilerini kaybettiler. Birden fazla kırık kemik ve büyük iç yaralanmalar ve ciddi kafa travması geçirdiler. Aslında ölümüne sürüklendiler.
Mac ve Billy özgürlük için fırsat bulan soygunculardı. Ancak bu iki pislik kovası için özgürlük artık sadece ölü bir kelime.
Evet.
Ölmenin yolu 439.
439.
Zincirli haydutlar süründü.
Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet. Hepinizi seviyorum. Destekleyin ve kanalıma abone olun.